Şimdi sevgili izleyenler, e, bakın e, bu meseleyle ilgili en iyi kim bilir? Yani e, başından beri bir e, tartışma yürüyor demiştik. İşte bu işin uzmanlarından birisi Profesör Doktor Tayfun Uzbay. Evet, Profesör Doktor Tayfun Uzbay hocamız kim bu? İstanbul Üsküdar Üniversitesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı Bölüm Başkanı hocamız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. E, net olarak şimdi Sağlık Bakanımızın açıklamasını zaten halinizde duymuşsunuzdur zaten. E, dediği şu, bu ilaç zaten, yani Ercüment Ovalı Hoca'nın verdiği ilaç zaten Türkiye'de ruhsatı olan bir ilaç. Uluslararası patent olan bir firmaya ait e, ve sosyal medya üzerinden bu tarz paylaşımlar doğru değil anlamına gelen açıklaması oldu. Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, teşekkür ederim. Ee, ben bir polemiğe girmek istem istemiyorum bu noktada. Ee, şimdi Ercüment Ovalı Hoca'nın e, bilimsel e, geçmişi, background'u, bilgisi eminim ki e, yeterlidir ve bunu hiçbir şekilde tartışmak istemiyorum. İşte herkesin virüsten kaçtığı, korktuğu bir dönemde ekibiyle laboratuvara kapanması, bir çare arayışına girmesi, e, ayrıca e, Türkiye'nin bir ilacı olsun, Türkiye'den e, biz bu sözü söyleyelim, önemli bir şeyler e, ortaya koyalım biz de ülke olarak diye düşünmesi, bütün bunlar takdire şayan konular. Hani ben de kendisini bu çabası için, bu emeği için takdir ediyorum. Bu işin bir boyutu. Bizim görevimiz tabii bilim insanları olarak hepimizde böyle bir bilimsel arzu vardır. Açıkçası bu bende de vardır, başkalarında da vardır böyle bir arzu. Hep böyle bir ilaç geliştirmek isteriz. Çaresiz hastalıklarda, böyle salgın dönemlerinde ki kendisi de o yolda uğraşıyor. Başarılı olur, başarılı olamaz, başarılı olamaması mutlaka eleştirilmesini de gerektirmez hocanın. Ancak bilimsel bilgilerin paylaşım yerinin hep bilimsel platformlar olduğunu ben söylemişimdir. Ve bir Twitter mesajına da bilimsel bir veri muamelesi aslında yapılmaması gerekir. Yani bunun bilimsel bir niteliği yoktur, dikkate alınacak bir tarafı yoktur. Ancak sosyal medyada büyük bir dalgalanma oldu. E, bu dalgalanma üzerine e, ben de bir takım mesajlar attım. Başka mesajlar atanlar da oldu. Şimdi işi e, böyle bir kutuplaştırmaya götürmek veya siyasi tarafından ele almak da bence bilim insanlarına yakışmaz.
Hocam aslında şu, e, özür dilerim.
Bu da bilimsel... Evet.
Aslında tabii ki kutuplaşma iyi bir şey değil. Lakin bu ilaç, yani bu bizim bildiğimiz ve şu anda piyasada satılan, kullanılan bir ilaç mı?
Evet. Evet. Evet efendim, tam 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 oraya geliyorum.
Ve sizce de, sizce
Hani bir önceden ufak bir şey yaptım, giriş yaptım.
evet.
Tam onu söylemeye çalışacağım. E, ama burada e, iki tane şeyimiz var, kaygımız var. Ben bunu açıkça ortaya koymak istiyorum. Bunlardan birincisi, ya bilim insanları sosyal medyada bilimsel platformlara getirmeleri, tartışmaları gereken konuları getirdiği anda bence büyük bir hata işliyorlar ve ortaya işte gördüğünüz gibi bir dalgalanma çıkıyor. Bunun arkasına kutup gibi bir şey çıkıyor. Siyasileşebiliyor konu. Farklı farklı bir takım ataklar oluyor ve karma karışık oluyor. Şimdi bu bilim insanlarının kendi arasındaki bu kargaşa nereye yansıyor? Sahaya yansıyor, halka yansıyor. Evet, bu ilaç Türkiye'de de patentli olan, bu ilaç patente alınmış, buluşu yapılmış bir ilaçtır. Türkiye'de de Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı ilaçlar listesindedir. Bu ilacın en önemli özelliği genetik bir hastalık olan kistik fibrozis hastalığı dediğimiz hastalıkta kullanılmasıdır. Türkiye'de de kistik fibrozis hastaları vardır ve bu ilaca muhtaçtır. Bu ilacı kullanırlar. Şimdi bizi endişelendiren konu şu oldu. E, ilaçla ilgili konular sosyal medyaya düşüp de bu ilaç çok değişik boyutlarda tartışılmaya başladığı andan itibaren bu ilacı soranlar, bu ilacı almaya çalışanlar, bu ilacı koruyucu olarak düşünüp kullanmak isteyenler oldu. Bunun iki sakıncası var. Bir, ilaç böyle ezbere kullanılmaz. Bu ezbere kullanılacak bir ilaç kesinlikle değil. E, e, bir takım yan etkileri ve ciddi reaksiyonları olabilir kullananlarda. İkinci konu, ihtiyacı olmayan kişiler az sayıda kistik fibrozis hastası için bulundurulan bu ilaca saldırırsa ve bunu bir kenara koyarsa asıl ihtiyaç sahipleri bu ilaca ulaşamayacaklar. Yani orada belki heyecanla söylenmiş olan bir mesajın, bir Twitter mesajının bakın halka yansıyan, topluma yansıyan birçok olumsuzluğu oluyor.
Hocam, evet.
Öbür taraftan da hala, evet dinliyorum efendim.
Ne yap ne yapmalıydı? Yani Ercüment Hoca ne yapmalıydı? Bunu e, kim sosyal medyadan pa, pa, evet.
Ne yapmalıydı? Ee, ben yerinde olsam ne yapardımı söyleyeyim. Ee, bir kere tweet atmazdım kesinlikle. İkincisi, elimde bir veri varsa bu veriyi bildiğim kadarıyla Ercüment Hocam'ın çalışmaları e, devletin ilgili birimleri tarafından, TÜBİTAK tarafından veya e, başka mecralar tarafından destekleniyor diye biliyorum. Ben desteklenen projeleri var ki Ercüment Hoca'nın Hoca'nın birinci derecede sorumluluğu projesini destekleyen kurumlara karşıdır. Böyle kurumlar varsa bu kurumlar üzerinden Sağlık Bakanlığı'yla hızlıca Bilim Kurulu'yla ve Sağlık Bakanlığı'yla elindeki verilerini ikna edici bir biçimde paylaşması, neden böyle bir şey yapıldığını açıklaması ve oradan gelecek neticeye göre birlikte hareket etmeleri gerekirdi. Açıkçası ben ilk paylaşımdan, ilk Twitter'dan şunu anladım. Ben biliyordum bu ilaç evet e, kistik fibroziste kullanılıyor, bu ilaç eczanelerde bulunuyor, reçeteyle Türkiye'de de e, bulunuyor bu ilaç. Tamam, bunu biliyorum ama beni şu heyecanlandırdı. Etkisi bilinen bu ilacın acaba doğrudan doğruya Covid e, yani koronavirüs, şu meşhur işte başımıza dert olan Virüs üzerinde laboratuvarda bilinmeyen yeni bir etkisi mi saptandı ilk defa? Bendeki izlenim buydu. Ben buna rağmen gene de temkinli yaklaştım ve atmış olduğum, gene karşı atmış olduğum sosyal medya mesajında da hem ilaçla bilgiyi altına koydum hem de açık açık altını çizdim. Bu konu bilim kurulunda tartışılacaktır. Sağlık Bakanlığı Etik Kurulu ve Sağlık Bakanlığı bunu değerlendirecektir. Böyle bir etki varsa bu gerçekten iyi bir şey. Ancak bu etkiyi laboratuvarda hangi koşullarda bulduğu, bu laboratuvarda bulunan etkinin, ortaya konulan verinin hastaya ne kadar verilip verilemeyeceği, yarar ve zarar oranı çerçevesinde hem etik kurul hem bilim kurulu tarafından değerlendirilip bunun arkasından gerekiyorsa bakanlık izniyle hastalara verilebilirdi. Ancak ilerleyen saatler içerisinde gördüğümüz şu, bu ilacın yeni virüs üzerine spesifik, yani virüsü öldürecek yeni bir etkisi yok anladığım kadarıyla. Hani hala ben olmasını umut ediyorum ama eğer böyle bir durum varsa da bu zaten bilinen bir şey. Buradaki gözlemler doğrudan bilim kuruluyla paylaşılmalıydı. Bakın laboratuvarda yaptığımız çalışmada e, virüs üzerine çok etkisi yok ama bu ilaç belki şey üzerine etkisi var. İşte akciğerler üzerinde yardımcı olabilir. Akciğerlerle ilgili sıkıntılara yardımcı olur diye paylaşılmalıydı. Eğer hocanın bulgusu doğrudan virüs üzerine bir bulgu değilse, spesifik değilse, veya bence bunu hiç sosyal medyaya da hiç bence yazmamalıydı.
Hocam siz sizce sizce bu ilaç koronaya gerçekten bir etkisi var mı yok mu?
Zaten öbürünü de yazmamalıydı. Şimdi bunu bilemem çünkü bunu böyle bir çalışma planının içerisinde olmadım. Ancak literatürü takip ettiğimde, yani ben de merak ettim bununla ilgili bir şeyler var mı diye. Yakın tarihlerde Amerikalı Amerika'da basılan bir dergide, Journal of Experimental Medicine'da Amerikalıların daha çok içinde bulunduğu kalabalık bir grubun bir değerlendirme yazısı olduğunu gördüm. Bu değerlendirme yazısında ilacın akciğerlerdeki e, sıkıntılara diyelim, hani halkımızın anlayacağı dilde konuşmaya çalışalım, akciğer kapasitesini düşüren sıkıntılı durumlarda bunu düzeltici etkilerinin kistik fibrozisli hastalarda bilindiği ve bunun Covid'de de, yani bu e, koronavirüs enfeksiyonlarında da yardımcı olarak kullanılabileceği ama doğrudan virüsün üzerine doğrudan bir etkisine dair herhangi bir şey, bir tartışma ben göremedim. Ha, göremediğimiz yerlerde böyle bir öngörü olur ancak bunu anlamak kolaydır. Geçenlerde biliyorsunuz Avustralyalıların bir yayını oldu, bir çalışması oldu. Ivermectin denilen bir parazit ilacıyla ilgili.
E, bu parazit ilacını işte laboratuvarda denemeye aldılar. Bu parazit ilacının e, virüs üzerine doğrudan bir etkisi vardı.
Hocam,
Bunda böyle bir şey var mı? Yok. Bu belirsiz şu anda.
evet hocam sizi bulmuşken son bir soru sormak istiyorum. O da şu, Sayın Sağlık Bakanımızın açıklamalarında yer aldı. İfadesi şuydu Sayın Bakan'ın. E, hastalığın ilerlemesini beklemeyin. Zira erken gelirseniz biz tedaviye başlıyoruz. Biz İtalya gibi, Amerika gibi değiliz gibi bir cümlesi oldu. Şimdi bundan ne anlamalıyız?
Evet.
Yani e, Sayın Bakan'ın kastettiği bu tedavi sürecinde acaba e, bu Çin'den gelen ilaçlar ve bu Ercüment, Ercüment Hoca'nın bahsettiği ilaç tarzı ilaçlarla başlanan bir tedavi süreci mi acaba?
Şimdi bildiğim kadarıyla Ercüment Hoca'nın konuştuğu ilaç benim bildiğim kadarıyla en son şeylerde yoktu. Yani protokollerin içinde yoktu. Ancak bu takdire bağlı bir durumdur. Hastayı takip etmekte olan hekim böyle bir ilaca da gerek görebilir. Hastanın akciğerinde bir takım gelişmeler olur. Bu gelişmelerde bu ilaçtan faydalanmak isteyebilir. Bakın bunlar esnek konulardır ve bu kullanılabilir. Ancak araştırma başka bir şey. Yani araştırmayla hasta başında kullanmayı birbirinden ayırt etmemiz lazım burada. Ee, öbür taraftan e, Sayın Bakanımızın söylediği e, çok hastalığı ilerletmeden gitmek, evet hastalığa erken müdahale etmek ve e, ateş ve öksürük özellikle ortaya çıkmışsa ve Covid belirtileri varsa bir kişide, yani hastalanmışsa artık ne kadar erken başlanırsa ilaçlar, özellikle Çin'den gelen favipiravin adını verdiğimiz ilacın erken başlanmasıyla daha iyi sonuçlar elde edildiği, gene birçok başka kullandığımız, elimizde bulunan başka silahlarımızı daha erken kullanmaya başlamanın e, hastanede kalış süresini kısalttığı, kişileri yoğun bakıma göndermediği, yoğun bakıma giden hasta sayısını da azalttığını biliyoruz. Özellikle yoğun bakım yükünü e, hafifletmek açısından vatandaşın da bilinçli olması, kendi durumunu e, takdir edebilmesi ki bunun için bildiğim kadarıyla bir telefon hattı da tahsis edildi Sağlık Bakanlığı'ndan. E, böyle bir durum olduğunda ne kadar erken başvurulursa ve hasta değerlendirilip tedaviye ne kadar erken başlanırsa o kadar iyi sonuçlar alınıyor burada.
Evet hocam, hocam çok teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz ve katkılarınız için. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyorum efendim, iyi yayınlar.
Sağ olun efendim.